Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yedinci dönem toplu sözleşme taleplerimiz neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bilindiği gibi yedinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri iki Ağustos'ta başlayacak. Biz öncesinde, bundan bir buçuk ay öncesinde toplu sözleşme taleplerimizi hem yetkili sendikaya hem Çalışma Bakanlığı'na hem de diğer iki konfederasyona yazıyla bildirmiştik. Sitemizde de bu taleplerimiz mevcut. Buradan da daha detaylı bir şekilde bir yayın gerçekleştirmek istedik. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak üniversite idari personel özelindeki taleplerimizi sıralayacağız. Daha sonra memurun genelini ilgilendiren taleplerimizi sıralayacağız. Sonrasında da yayını kapatacağız. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak üniversite idari personelinin iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz halde hala tayin hakkı bulunmuyor. Bu tayin hakkıyla ilgili, tayin sorunuyla ilgili altıncı dönem toplu sözleşmede bir karar alındı. Bu konuyla ilgili, bu sorunun çözümüyle ilgili çalışma yapılacağı yönünde karar alındı ama hiçbir çalışma yapılmadı. Bunun için yedinci dönem toplu sözleşmenin de konusu olmak zorunda kaldı. Bu konunun hatta yedinci dönem toplu sözleşmeye bile bırakılmadan bir an önce bu altı aylık sürede çözüme kavuşturulmasını biz talep ediyoruz. Bunun da puan usulüne dayalı merkezi bir tayin sisteminin kurulması, bunu yaparken kurumların personel problemi yaşamaması adına yüksek öğretim tazminatının da kurumların gelişmişlik düzeyine göre ya da personel problemlerine ya da personel e, durumuna göre oransal bir şekilde verilerek bu dengenin kurulması gerektiğini biz e, birçok kez talep ettik. Hala bu konuyla ilgili talebimizde ısrar ediyoruz. Yükseköğretim tazminatının da tayin sorunuyla birlikte ele alındığı zaman hem kurumların nezdinde problem yaşanmayacak hem de üniversite idari personeli tayin hakkına kavuşmuş olacak. Üçüncüsü ise arkadaşlar, geliştirme ödeneği adında bir tazminat var üniversitelerde. Kuruluş geliştirme ödeneği tam adı. Bu tazminat yeni kurulan üniversitelerde belli yıla, yıla kadar, ki bu her yıl uzatılıyor. Bu üniversitelerde akademik personele ödenen bir tazminat. Bu tazminatın amacı kurumların kuruluş ve geliştirme yönünde işlemleri ya da çalışmalarını, araştırmalarını yapma tazminatı adı altında veriliyor. Yeni kurulan üniversitelerde kuruluş işlemlerinden geliştirme işlemlerine kadar, normalde geliştirme ile ilgili bizim doğrudan idari personel olarak bir alanımız değil, yetkimiz değil ya da işte bizim görevimiz değil ama yeni kurulan üniversitelerde geliştirme durumlarına varana kadar idari personel katkıda bulunuyor, emek veriyor ama bu tazminattan yararlanamıyor. Bu tazminatın da üniversite idari personeline yüzde seksen oranında e, ödenmesini talep ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar dördüncü madde üniversitelerde yine çok büyük problemlere neden olan on üç B dört görevlendirme maddesi, yani iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun on üçüncü maddesinin dört e, B, B fıkrasının D bend, dördüncü bendinde yer alan rektör gerekli gördüğü hallerde personelin yerini değiştirebilir ibaresi. Bunun dışında hiçbir açıklama yok, hiçbir çerçeve yok. Tamamıyla gerekli gördüğü hallerde, bu gerekli görüldüğü hallerin neler olduğu da sıralanmadığı için rektörler de bunu daha çok sürgün maddesi olarak ya da istemediği personelin yerini değiştire, değiştirme adına bu maddeye başvuruyorlar. Bu da e, üniversitelerde çok büyük problemlere neden oluyor. Bu maddenin kaldırılması, kaldırılmasa bile çerçevesinin net bir şekilde belirlenmesi gerekiyor. Çünkü burada rektörler de kamu hizmetinin daha iyi sunulması için var. İdari personelde, akademik personelde kamu hizmetinin daha iyi sunulabilmesi için var. Bu bilinçle hareket edilmesi gerekiyor. Bunun için de rektörlere sonsuz yetki verme yerine çerçevesi belli olan kamu hizmetini daha iyi sunmaya yönelik hizmet edecek maddeler ya da kurallar konulması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üçüncüsü ise, daha doğrusu beşincisi ise görevde yükselme sorunları. Görevde yükselme ile ilgili üniversitelerde e, Yükseköğretim Kurumları görevde yükselme yönetmeliği var. Merkezi olarak YÖK tarafından yapılabiliyor. E, daha önce iki bin on dokuz yılında yapıldı ama bu tamamıyla isteğe bağlı. YÖK isterse yapabilir, istemezse yapmaz. Kurumlar isterse görevde yükselme sınavı yapabilir, istemezse yapmaz. Tamamıyla bir keyfi düzen hakim. Üniversitelerde bu durum aslında problem olan durum. Bunun bir an önce çözüme kavuşturulmalı. Bu yönetmeliğe eklenen bir madde ile en fazla iki yılda bir merkezi bir şekilde, yani YÖK'ün koordinesinde görevde yükselme sınavlarının yapılması ve bu sınavlar dışında da uzman yardımcılığı ve uzmanlık kadrolarının idari personel içinde düzenlenmesi, kurumlarda idari uzmanlıkların önünün açılması gerekiyor artık. Bu konuya da e, ayrıca talep ettik. Bunun dışında arkadaşlar şimdi genel sekreter, genel sekreter yardımcıları, daire başkanı, şube müdürü ve benzeri kadrolara üniversitelerde görev yapmamış personelin atanmasının önüne geçmek ve liyakatli kişilerin bu göreve gelmesi için ilgili kadroların sınav kadrosuna alınmasını biz daha önce bu kanun değişikliği gerektiği için siyasi partilere de Çalışma Bakanlığı'na da yetkili sendikaya da bu yönde taleplerimizi iletmiştik. Bu toplu sözleşme taleplerimizde de yine Yineledik bunu. Çünkü bu kadrolar, hadi genel sekreteri bir nebze dışında tutabiliriz ama onun dışındaki hiçbir kadro istisnai bir kadro değildir. Daimi bir kadrodur ve o kurumda bir üst amir değişirken o kişi, o amir sabit kalmaktadır. Bu nedenle bu kişinin görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları ilkelerine göre e, yapılması, sınavla yapılması ve bu atamaların ona göre yapılması dekanın ya da rektörün iki dudağının arasında olmaması gerekiyor. Bunun için de bu kadroların sınav kadrosuna alınmasını talep ediyoruz. Daha sonra bakıyorum, sırayla bakalım. Üniversitede yer alan lojmanlardan üniversite idari personeli maalesef bu konuda da mağdur ediliyor. yüzde on ya da yüzde on beş oranında yararlandırılıyor. Örneğin yüz tane lojman var. Bunun elli tanesi, yaklaşık elli tanesi, yani bunu farazi söylüyorum, görev tahsisli ya da hizmet tahsisli lojman olarak kullanılıyor. Diğer elli tanesi sıra tahsisli yapılıyor. Bu ellinin de yüzde onu ya da yüzde on beşi, yani beş altı tane yedi tane lojmanı idari personele, diğerleri akademik personele ayrılıyor. Personel oranlamasına baktığımız zaman birçok üniversitede idari personel akademik personelden daha fazla, yani e, en kötü ihtimali yarı yarıyadır. E, birçok üniversitede bu durum, yani yüzde elli idari personel, yüzde elli akademik personel hemen hemen varken bu oranın yüzde on on beşte kalması idari personele siz lojman kullanmayın demektir. Bunun da bir an önce çözüme kavuşturulması, ya ortak havuzdan herkesin yılı geldiği zaman kullanabileceği ya da sırası geldiğinde kullanabileceği bir sistemin yeniden inşa edilmesi ya da kurumda yüzde kırk idari personel varsa yüzde kırk e, lojman hakkı, yüzde altmış varsa yüzde altmış e, sıra tahsisli lojmanların yüzde altmışının idari personele ayrılması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu lojmanlarda bir de şu var: görev ve hizmet tahsisli lojmanların e, durumunda problem var. E, örneğin fa- bir fakülte sekreteri ya da daire başkanı ya da e, dekan yardımcısı örneğin sıra tahsisli lojmanlara tabi olması gerekirken hizmet tahsisli ya da görev tahsisli lojmanlara, daha doğrusu görev tahsisli lojmanlar tahsis edilebiliyor. Ama daire başkanı e, normalde yirmi dört saat esasıyla çalışan bir e, amir değil, sürekli kampüse gidip gelme gibi bir durumu yok ve Başka bir şehirden düzenini bozup o görev için gelmiş de değil. Bunun için bu kişilerin de sıra tahsisli e, lojmanlara sadece rektör ve dekanların, rektör ve dekanların dışındaki hiçbir kadro e, kendi düzenini bozup da gelip başka bir üniversitede göreve gelmiyor ya da hizmet etmeye gelmiyor. Bunun için bu kişilerin e, rektör ve dekanlar dışındaki tüm personelin sıra tahsisli lojmana tabi olması, bu şekilde de e, hizmet ve görev tahsisli lojman sayısı azalacağı için sıra tahsisli lojmanların sayısı artacak ve daha fazla kişi bu lojman hakkından yararlanmış olacaktır. Lojman hakkından yararlanamayan kişilere de kirasının, maaşının beşte birini geçen kira durumlarında, şu an günümüzde maalesef bu durumu yaşıyoruz. Hatta maaşının tamamına yakınını kiraya ödeyen arkadaşlar var. Bunun için maaşının beşte birini, yani yirmi bin lira maaş alıyorsa dört bin liranın üzerinde olan kira bedelinin devlet tarafından karşılanmasına yönelik bizim talebimiz mevcut. Üniversitelerde bir de şu sorun var. Kıyafet serbestliği yasal zemine oturtulması ve üniversitelerde idari personel, özellikle de teknik hizmetler sınıfındaki personelin giyim yardımı, arazi tazminatı ve benzeri tazminatlar alması yönündeki engellerin kaldırılmasına yönelik talebimiz mevcut. Üniversitelerde çalışan mali hizmetler uzmanları var. Bu mali hizmetler uzmanları bakanlıktaki mali hizmetler uzmanlarına göre daha düşük haklara, yani hem özlük hem de mali haklara sahipler. Aslında yaptıkları işler aynı kadro, aynı kadro farklı maaş ya da özlük haklarına sahip olduğu için bunun da bir an önce bakanlıklardaki mali hizmetler uzmanının haklarının YÖK bünyesindeki mali hizmetler uzmanlarına da verilmesini talep ediyoruz. Son olarak idari personel özelindeki sorunlardan bir tanesi de daire başkanlarına makam tazminatının ödenmemesi sorunu. Bu sorunda tüm bakanlıklarda, belediyelerde daire başkanlarına makam tazminatı ödenirken yükseköğretim kurumlarındaki daire başkanlarına ödenmiyor. Bu da çok büyük bir probleme neden oluyor. Hem kurumlar arasındaki e, ayrıma hem de e, kurum içerisinde de e, bu görevin e, hakkıyla yerine getirilmesi yönünde engeller teşkil ediyor. Bunun için de makam tazminatının daire başkanlarına da ödenmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, üniversite idari personeli özelindeki ana hatlarıyla taleplerimiz bunlar. Bunun dışında memurların genelini kapsayan toplu sözleşme taleplerimize de kısaca değinelim. Daha sonra yayını kapatırız. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak Şunu söyleyelim. Toplu sözleşmelerle biz aslında kazanmıyoruz. Toplu sözleşmelerle daha az nasıl kaybederiz? Bunun hesabını yapıyoruz aslında baktığımız zaman. Geriye dönük altı toplu sözleşmeye baktığımız zaman günden güne daha fazla ya da e, kaybederek bugünlere gelmişiz. Şu an e, sekiz bin T L seyyanen e, emekliliğe yansımayan bir zam yapıldığı halde şu an bile e, reel ücretler iki bin on beş iki bin on altılar seviyesinin daha gerisinde. O zamanlar daha yüksekti. Düşünün, düşünün bu kadar e, iyileştirme yapıldı normalde. Ama bu iyileştirme yapıldığı halde hala bundan üç dört yıl önceki seviyeye hala ulaşmış değiliz reel ücretlerde. Bunun için biz toplu sözleşmeleri memurlar için kazanım değil, daha az kaybetme masası olarak adlandırıyoruz. Bu masadan çok büyük bir beklenti de, beklentimiz yok ama bu masada da konuşulması gereken ya da karara bağlanması gereken konular var. Bu konularla ilgili de taleplerimizi tabii ki dile getireceğiz. Her platformda dile getireceğiz. Alanda dile getireceğiz. Şimdi arkadaşlar, toplu sözleşmede en önemli madde olan zam konusu. Yani iki yıllık zam pazarlığı yapılan bir masa. Onun dışındaki talepler aslında alt başlıklar. O alt başlıklar kendi içerisinde konuşuluyor ki bu son iki toplu sözleşmede hiçbir başlık konuşulmuyor. Sadece oransal ve enflasyon farkı şeklinde bir e, zam verip geçiliyor. Başka, daha doğrusu maaş artışı diyelim, zam değil. Verilip geçiliyor. Onun dışında hiçbir e, şey madde doğru düzgün sağlıklı bir şekilde ele alınmıyor. Sağlıklı bir masa olduğunu maalesef göremiyoruz. Şimdi e, bu önümüzdeki iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları için bizim sendika olarak talebimiz şu, yani işi lafı evirip çevirmeye gerek yok. Bu zamana kadar şu kadar oransal zam üstüne enflasyon farkı diye bir sistem getiriyor ve bu sistem geçtiğimiz üç yılda dört yılda çok net bir şekilde görünüyor ki memuru kaybettiriyor. Onun için biz şunu söylüyoruz. Enflasyon artı oransal zam. Yani oransal zam artı enflasyon farkı bizim sorunumuzu çözmüyor ki bizim şu anki talep ettiğimiz şey de muhtemelen tam olarak sorunumuzu çözmeyecektir. Ama en azından kaybımızı daha az indirecektir ya da artıya geçirecektir. Biz iki bin yirmi dört yılı için enflasyon oranı artı yüzde yirmi ilk altı ay için, ikinci altı ay için de yine yüzde yirmi, iki bin yirmi beş yılı için enflasyon artı yüzde on beş, ikinci altı ay için enflasyon artı yüzde on beş olarak belirlenmesini talep ediyoruz. Yani bu önümüzdeki altı aylık enflasyon yüzde yirmi çıktı. Bu yüzde yirminin üzerine yüzde yirmi de toplu sözleşmeden gelen artış var. yüzde kırk maaşlara yansıtılması gerektiğini ifade ediyoruz. Bunun dışında arkadaşlar, yani şöyle diyelim, bu önceki sistemde enflasyon zam uygulanıyordu. Daha sonra da altı aylık enflasyon ortaya çıktığı zaman arada örneğin yüzde beş enflasyon daha fazla çıktı. O yüzde beş yansıtılıyordu. Bunun tam tersi. Enflasyon yüzde yirmi çıktıysa oransal zamda yüzde yirmi uygulanmalı. Yani toplamda yüzde kırk uygulanmalı. Bu şekil ancak kamu çalışanlarının alım gücünün düşmesinin önüne geçebiliriz. Onun dışındaki hiçbir sistem kamu çalışanlarının alım gücünü e, düşmesini engelleyecek bir düzenleme olmayacaktır. Şimdi ilk olarak bu iki e, yıl için memur maaşlarına yapılması gereken zam yönündeki talebimizi söyledik. Daha sonra üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi gerektiğini daha önce belki de yüz defa söyledik. Bugün yine bıkmadan söyleyeceğiz. üç bin altı yüz ek gösterge birinci dereceye gelen tüm memurların hakkıdır. Bunun da bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Seçim öncesinde düzeltileceği yönünde söz verildi ama o da henüz çalışması yapılan bir durum değil. Emeklilerin yararlanmakta olduğu bayram ikramiyesinden memurların da yararlanması gerekiyor. Aile yardımı ve çocuk yardımı ödemeleri çok komik rakamlara dönüşmüş durumda. Eş yardımı yani aile yardımı asgari ücretin bir bölü üçüne yani şu anki güncel tutarıyla üç bin sekiz yüz T L'ye, çocuk yardımı asgari ücretin bir bölü beşine yani iki bin iki yüz seksen T L'ye yükseltilmesi gerekiyor. Fazla mesai ücretlerine yüzde yüz zam yapılması gerekiyor. Gelir vergisi yüzde on beşe sabitlenmesi gerekiyor. Enflasyon farkları dediğimiz yani bu bizim enflasyon artı yüzde yirmi dediğimiz yüzde yirmiyi alalım. Maaş olarak Ocak'ta, önümüzdeki Ocak ayında örneğin yüzde yirmi zam uygulansın. Ocağın sonunda yüzde beş enflasyon çıktı artı yüzde beş. Şubat'ta çıktı artı yüzde üç şeklinde enflasyonun da maaşlara aylık olarak yansıtılması gerektiğini, yani yüksek enflasyon döneminde memurların alım gücünü koruyabilmenin tek yolu bu şekil hareket etmektir. Çünkü piyasada fiyatlar anında güncellenirken memur maaşları altı ayda bir güncellenme durumu oluyor. Bu da sağlıklı bir güncelleme değil. TÜİK verileri üzerinden bir güncellemeden bahsediyoruz.
Daha sonra arkadaşlar kira yardımı sistemi, onu üniversite idari personeli için söylemiştik. Bu tüm memurlar için aslında geçerli olan bir sistem. Ee, kira yardımı sisteminin de bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor. Özel hizmet tazminat oranlarının yeniden düzenlenerek memur için doksan, şef için yüz otuz, şube müdürü için yüz yetmiş, daire başkanı, fakülte enstitü ve yüksekokul sekreterleri için yüz doksan, genel sekreter yardımcısı için iki yüz olarak yeniden düzenlenmesini talep ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsine bakalım. Arada talep, saymadığımız talebimiz kalmasın. Evet arkadaşlar, genel olarak hepsinden bahsettik. İki konu var. O konulara da değinelim. Hatta üç konu var. Onlara da değinelim. Şoförlere görevleri gereği oluşmakta olan e, trafik cezası ve kazalara ilişkin mali sorumluluklar açısından oluşabilecek mağduriyetlerin kurumlarca mali sorumluluk sigortası yapılarak ve yasal düzenlemeler ile güvence altına alınması, kaskosuz araç kullanımına kamuda izin verilmemesi gerektiğini söylüyoruz ve bunu talep ediyoruz. Yıllık izinlerin aynı işçilerde olduğu gibi hafta sonu günlerinin izinden düşülmemesini, yani sadece mesai günlerinin beş gün olarak e, yıllık izinlerin kullanımının önünün açılması gerektiğini, hafta sonu izinleri hafta sonunun izinden, yıllık izinden sayılmaması gerektiğini talep ediyoruz. Bir de kamuda e, son e, maddeye geldi ama sıralama aslında son madde olacak bir madde değil, önemli bir madde. Mobbingle ilgili çok fazla şikayet alıyoruz. Bu mobbingle ilgili de e, düzgün, sistemli çalışan bir birimin kurularak bu mobbingle mücadeleyle ilgili kamunun ciddi adımlar atılma, atması gerekiyor. Bu konuyla ilgili de bizim daha önce yapmış olduğumuz çalışmaları da zamanı geldiği zaman biz e, kurumlarla paylaşıyoruz. Yine bu konuyla ilgili elimizdeki e, dokümanları biz ilgili kurumlarla paylaşırız. Mobbingle ilgili de bir an önce güçlü bir mücadele yapacak bir birimin oluşturulması gerektiğini söylüyoruz, ifade ediyoruz. Arkadaşlar, biz bu yayınlara aralıksız bir şekilde devam edeceğiz. Sürekli kamu çalışanların hakları ile ilgili çalışmalara mücadele etmeye devam edeceğiz. Ama bu sadece bizim mücadele etmemizle olacak bir şey değil. Tüm çalışanların bizlere destek olması gerekiyor. Hem sendikalara üye olarak, daha doğrusu bağımsız sendikalara üye olarak, hem bu yapmış olduğumuz yayınları paylaşım yaparak, sosyal medya üzerinden paylaşım yaparak daha fazla insana ulaşması E, duyması gereken kişilere duyurabilmek adına bu paylaşımların yapılması, sendikamızın YouTube kanalına abone ol-, olunması, bildirimleri açılma, açılmalı ki bu yapmış olduğumuz yayınlardan haberdar e, olabilirsiniz. Bu e, bildirimler e, açtıktan sonra da yapmış olduğumuz yayınları mümkün olduğunda, olduğunca e, fazla kişiye duyurma adına paylaşımların yapılmasını biz talep ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.